8 Nisan 2022 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da hükümet 5 milyar avroluk yeni bir yardım paketi hazırlıyor. Özellikle Ukrayna'nın işgalinden olumsuz etkilenen enerji yoğun çalışan sektörler desteklenecek. Şirketlere enerji desteği verilecek. Ayrıca KfW üzerinden 100 milyar avroluk bir kredi desteği planlanıyor. Federal Konsey daha önce açıklanan yardım paketini onayladı. Kira yardımı alanlara bir defaya mahsus ek ödeme yapılacak. Tek yaşayanlar 270, iki kişilik aileler 350 avro alacaklar. Evde yaşayan her ek kişi için de 70 avro ödenecek. Yardım alan öğrencilere de 230 avro verilecek. Hükümet bunun dışında herkese 300 avro enerji yardımı yapmaya hazırlanıyor. Bu para yardım alsın almasın çalışan herkese ödenecek. Çalışanlar maaşlarıyla birlikte alacaklar. Serbest çalışanlar da vergiden düşebilecekler. Ayrıca toplu taşıma biletleri ucuzlayacak. 90 günlük yeni bir bilet geliyor. Kısa mesafede geçerli olacak. Ayda 9 avroya satılacak. Ne zaman belli değil. Mayıs deniyordu ancak büyük ihtimalle Haziran'a kalabilir. Federal Meclis dün aşı zorunluluğu yasa tasarısını reddetti. Sağlık Bakanı Lauterbach bunu açık ve acı bir yenilgi olarak değerlendirdi. Artık salgına karşı önlemleri azaltma olasılığımız yok. Gevşeme için elimizden geleni yaptık ama hareket alanımız kalmadı dedi. Sonbaharda yeni bir dalga bekliyor. Yüksek ihtimalle yeniden maske zorunluluğu gelecek. Önlemler de sıkılaşacak diye konuştu. İsim vermeden CDU'yu ve FDP'yi eleştirdi. Bunu siyasi bir mesele haline getirdiklerini söyledi. Birinden zaten beklemiyordum ama diğerinden destek ve dayanışma umardım diye konuştu. CDU muhalefette FDP'yi kastediyor. Hayal kırıklığına uğradı Sağlık Bakanı. Yeniden zorunlu aşı kampanyasının yapılmasını istiyor ama Başbakan Scholz buna karşı çıktı. Aşı zorunluluğu artık mevzu bahis olmayacak. Sağlık Bakanı istese de bu tartışılmayacak dedi. Hükümet insanları gönüllü olarak aşı olmaya ikna etmeye çalışacak. Uzmanlar da ikiye bölündü. Hasta Koruma Vakfı zaten sürü bağışıklığını sağlamayacaktı, bir canavara dönüşebilirdi diyerek karardan memnuniyet duyduğunu açıkladı. Tabipler Birliği ise hayal kırıklığı yaşayan kurumlardan yüksek oranda aşılama olmazsa bunun bedelini yine sağlık çalışanlarının ödeyeceğini savundu. Hastaneler Birliği sağlık çalışanlarına yönelik aşı zorunluluğunun da kaldırılmasını istiyor. Bunu zaten uygulayan pek yok. Robert Koch Enstitüsü Başkanı Wieler, salgının zirvesi geride kaldı. Ancak önümüzdeki haftaların seyri davranışlarımıza bağlı, maske takmanızı tavsiye ediyoruz dedi. Daimi Aşılama Komisyonu da risk gruplarına ve 70 yaşın üstündekilere 4. dozu yaptırmalarını tavsiye etti.
Almanya'daki yeni vakalar 175 bin olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre 78 bin azaldı. İnsidans ve R değeri de düşüyor. ADAC ve Hava Yolları Birliği tatile gidecekleri Paskalya trafiği konusunda uyardı. Havalimanlarında yolcu sayısının ciddi şekilde artması bekleniyor. Online check-in yaptırılması tavsiye edildi. Bu çok basit. Genelde normal sırada 50 kişi varsa online check-in bomboş oluyor. İnternet üstünden uçuş öncesinde bilgilerinizi girerek basit şekilde online check-in yaptırabilirsiniz. Bagajınızı da o zaman o özel şalterden çok beklemeden verebiliyorsunuz. Otobanlarda da yoğun trafik bekleniyor. Paskalya ile birlikte yaz lastiklerine de geçilmesi tavsiye ediliyor. Üstelik yaz lastikleri yakıt tasarrufu sağlıyor. Benzine bu kadar zam gelmişken fazla ertelememekte fayda var. Cumhurbaşkanı Steinmeier Spiegel'e bir röportaj verdi. Rusya lideri Putin'i ve Dışişleri Bakanı Lavrov'u Lahey'de Savaş Suçları Mahkemesi'nde yargılayın dedi. Ancak kendisinin Dışişleri Bakanı olduğu dönemde yapılan anlaşmalar yüzünden Almanya şu anda Rusya'ya doğalgaz ve petrol boykotu uygulayamıyor. Çünkü gazın yarısını Rusya'dan alıyoruz. Boykot yapalım desek Rusya'nın doğalgaz ihracatının sadece %10'unu kesmiş oluyoruz. Yani onlar için dünyanın sonu değil ama Alman sanayisi için dünyanın sonu olabilir. Bu yüzden dostlar alışverişte görsün tarzı açıklamalarla günü kurtarmaya, geçiştirmeye çalışıyor siyasetçiler. Almanya, Ukrayna'dan gelen mültecilere 1 Haziran'dan itibaren sosyal yardım ödemeye başlayacak. Ukraynalılar Alman vatandaşlarıyla aynı haklara sahip olacaklar. Aynı şekilde yardımlardan yararlanacaklar. Bunun için 2 milyar avro bütçe ayrıldı. Şu ana kadar Almanya'ya 300 binin üstünde Ukraynalı mülteci geldi. Ancak gerçek rakamların çok daha yüksek olduğu düşünülüyor. Deutschland Trend anketine göre ülkede yaşayanların %45'i Almanya'nın Rusya'ya tepkisini yetersiz buldu. Ancak %80'i de enerji ve gıda fiyatları nedeniyle ekonominin gidişatından endişeli. Halkın %64'ü ekonomik kaygılar nedeniyle doğalgaz ve elektrik tüketimini azalttığını söyledi. İnsanlar doğalgazı açmaya çekinirken Almanya'nın en zengin insanı Lidl ve Kaufland'ın sahibi servetini bir yılda yaklaşık 10 milyar dolar arttırdı. Dünyanın en zenginleri listesinde de 28. sıraya yükseldi. Yayın evleri çok zor durumdalar. Kağıt kıtlığı var. Piyasada kaliteli kağıt bulmak çok zor. Ciltsiz kitaplar 12 avroya mal oluyor. Ancak yine de elektronik kitaba geçenlerin oranı %8'de kaldı. Ben de sevmiyorum elektronik kitap. Çok denedim ama mekanik gibi geliyor. Bir türlü yapamadım. O kitapların kokusu, üstüne aldığınız notlar hiçbir şeye değişilmiyor.
Nürnberg'de bir bankaya şüpheli zarf gönderildi. Memur zarfı açtı, yüzüne ateş sıçradı, yara almadı ama bankaları para vermezseniz müşterilerinize de böyle paketler göndeririz diye tehdit etmişler. Polis halkı şüpheli paketlere karşı uyardı. Allah herkesi bu gibi psikopatlardan korusun. Bir ara bir adam çıkmıştı, bebek mamalarına zehir enjekte ediyordu. Kimlerle bir arada yaşıyoruz? Nasıl bir ruh halidir? Bir de biz şüpheli paketi nasıl anlayacağız onu bilmiyorum. Her yerden mektup geliyor, paket geliyor zaten. Başka bir yöntem bulmalı polis. Bazı hukuk bürolarından da film indirdiniz, ceza ödeyin diye mektuplar gelmeye başlamış. Böyle bir şey gelirse eğer indirmediyseniz hemen ödemeyin, itiraz etmeniz lazım. Ama kesinlikle de internetten film veya oyun indirmemek gerekir. Birileri yüklemiş olabilir ama indirdiğiniz tespit edilirse, ki ediliyor, başınız derde girer. Almanya'da bugün hava kötüydü. Yarın da şiddetli yağmur ve bazı bölgelerde kar bekleniyor. Sıcaklıklar 2 ila 11 derece arasında olacak. Pazar günü ise yağışlar kuzey bölgelerde, doğuda ve Bavyera'da sürecek. Diğer bölgelerde ise yağış beklenmiyor. Pazartesi artık güneş geri gelecek. Sıcaklıklar 18 dereceye kadar çıkacak. Mevsim normallerine döneceğiz. Nisan'a nasıl bir giriş yaptık? Ne güzel başlamıştı. Kar, fırtına, bora devam etti. Bahar resmen kışladı. Çok güzel bir Ahmet Telli şiiridir. Bahar kışlıyor, söze kar yağıyor epeydir. Söyleseler inanacaktım ölümüme de. Hadi yola düşelim diyor birisi. Yola düşelim peki. Yol konuşur mu bizimle eski yolculukları? Herkes unutup gitmişken biten aşkları. Diğer ülkelerle devam edelim. Fransa vakalar düşüşe geçti. 135 bin bandına indi. Pazar günü Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Tansiyon yüksek. Macron ve aşırı sağcı Le Pen başa baş gidiyor anketlerde. Arada sadece 3 puan fark var. Uzmanlar seçime katılımın düşük olacağını tahmin ediyor. Fransa'da yaşayan vatandaşlarımız mutlaka ama mutlaka sandığa gitmeli. Aksi halde aşırı sağcılar güçleniyor. Sonra başımıza 1000 tane çorap örüyorlar. Avusturya'da ortalama 15 bin, yarından itibaren herkes eczanelerden ayda 5 tane ücretsiz test alabilecek. Uygulama Haziran sonuna kadar sürecek. Fiyatlar Avusturya'da da oldukça yükseldi. Hükümet 4 milyarlık bir yardım paketi açıklamıştı. Yeni adımlar atılacak. Herhangi bir faiz artışı ise düşünülmüyor. Hollanda'daki vakalar azaldı. 15 binin altına indi. Bir şirket Kalavasta araştırma yaptı. Hollanda'da yaşayan herkes Rusya'ya günde 2 avro kazandırıyor. Şirket yöneticisi Rusların yatlarına el koyduk ama Putin verdiğimiz parayla her gün yeni bir yat alabilir dedi. Ancak insanları suçlayamazsınız. İnsanlar ne yapsın? Doğalgazı mı kapatsın? Zamanında bu anlaşmaları yapanların aklı neredeydi diye sormak lazım.
Belçika'daki vakalar 10 binin altına indi. Avrupa Birliği Rusya'ya kömür ambargosu uygulamaya hazırlanıyor. Kömürle ısınan çoğu dar gelirli 40 bin aile bundan çok kötü etkilenecek. Gıda Sanayicileri Birliği de Belçika'da yakında bal, yumurta, arpa gibi ürünlerde sıkıntı yaşanabileceğini açıkladı. Bu ürünlerden ihtiyaçtan fazlasının satın alınmamasını istedi. Kinder Sürpriz çikolatasının bazı serilerinde salmonella bakterisine rastlanmıştı. Belçika'daki fabrikanın üretim ruhsatı iptal edildi. Şirket de hatasını kabul etti. Ürünleri piyasadan çekti. Çok şükür bu süreçte kimseye bir şey olmadı. İngiltere'deki vakalar 50 bin bandına indi. Ancak ücretsiz testler sona ermişti. Bu yüzden çok daha az test yapılıyor. Vakalar bu yüzden az olabilir. İngiltere, Putin'in ve Lavrov'un çocuklarını yaptırım listesine ekledi. Cambridge Üniversitesi de 53 yaşında bir kadının deri hücrelerini 23 yaşındaki biriyle aynı olacak şekilde gençleştirdi. Bu şekilde hastalıkların kısa sürede tedavi edileceği umuluyor. ABD'de ilk kez siyah bir kadın hakim yüksek yargı üyeliğine atandı. Ketanji Brown Jackson. Obama 2009'da ilk siyah başkan olmuştu. Bunlar şimdi çok normal ama çok değil. Bundan 50 sene kadar önce Amerika'da bir siyah genç üniversiteye başvuru yapmıştı ve bu yüzden akıl hastanesine kapattılar. Deli olduğunu düşündüler çünkü o dönemde bir siyahın üniversiteye gitmesini kimse kabul edemiyor, anlayamıyordu. Otobüslerde ilk 4 sıraya beyazlar, arka sıralara da siyahlar otururdu. Orta sıraların statüsü karmaydı. Orta koltuklar boşsa bir siyah oturabilirdi. Ancak bir beyaz geldiğinde kalkıp yer vermek zorundaydı. Ön kapıdan binip bilet parasını öder, iner, arka kapıdan yeniden binerdi. Beyazların arasından geçemezdi, yasaktı. Bundan herkes şikayetçiydi ama kimse itiraz etmiyordu. Ta ki 1 Aralık 1955'e kadar. O akşam karma sıralarda oturan bir siyah kadın Rosa Parks bir beyaza yer vermeyi reddetti. İşten çıkmıştı, yorgunum dedi, yer vermek istemiyorum. Ve büyük olay oldu. Şoför otobüsü durdurdu, polis çağrıldı, Rosa Parks'ı tutukladılar. Şehirdeki siyahlar birlik kurdular. Başkanı tanıdık bir isim, genç bir vaiz, Martin Luther King. 381 gün boyunca şehirdeki tek bir siyah otobüse binmedi. Ve bazıları her gün onlarca kilometre yolu yürüyerek gidip geldi. Arabası olanlar gece gündüz arkadaşlarını taşıdılar ama tek bir kişi boykottan vazgeçmedi. Sonuçta otobüs idaresi çok zarar etti ve geri adım atmak zorunda kaldı. Bu düzenleme kaldırıldı. Sivil Haklar Yasası çıktı. Martin Luther King 39 yaşındaydı. Bir faşist tarafından vurularak öldürüldü.
Rosa Parks'ın eylemini kitabında şöyle anlatıyor. Kimse bardağın dolması kuralını bilmeden bu eylemi anlayamaz. An gelir insan artık yeter der, daha fazlasını kaldıramam der ve taşar. Her şey bedel ödemeye hazır birilerinin o cesaretlerini keşfetmesiyle başlar. Sonra biz bu anlara bakar hatırlarız. Ahmet Telli diyor ya, gençken, günler her şeye yeterken, berduş bulutlar gibi dolaşırken dünya denilen alacakaranlık güzergahta, cesaretimi ilk kez nerede keşfettim, düşünsem hatırlarım. Şimdi otobüslerde siyahlar ön koltuklara oturabiliyor. Devlet başkanı, yüksek yargı hakimi olabiliyor. Almanya'da biz de olabiliyoruz ama ırkçılık, ayrımcılık, sömürü bitmedi. Sömürünün sadece işleyişi değişti. Hollandalı bir şirket Amerika'da Hudson Nehri yakınlarında bir koloni kurmuştu. Bu şehre Yeni Amsterdam dedi Hollandalılar. Kızılderililer haliyle rahat bırakmadılar. Bu nedenle büyük bir duvar inşa ettiler ve savunma duvarı dediler adına. İngilizler daha sonra burayı Hollandalılardan aldılar. Adını, Yeni Amsterdam adını İngiltere'deki bir şehrin adıyla Yeni York olarak değiştirdiler. İngilizcesi New York. Bildiğimiz Amerika'nın en büyük şehri New York. Kızılderililere karşı kurulan bu duvar, İngilizcesi Wall, yerinde kaldı ve bugün New York borsası bu duvarın inşa edildiği yerde, Wall Street'ta, yani Duvar Caddesi'nde. O dönemde Avrupalı şirketler kendilerini korumak için fiziki duvarlar inşa ediyorlardı. Artık buna gerek yok. Artık sistemi yasalarla, açgözlülüğümüzle, gereksiz harcamalarımızla biz zaten koruyoruz. Cebimizden paramızı alanları, kapitalistleri, spekülatörleri, manipülatörleri, takım elbiseliği, an kesicileri alkışlıyoruz. Birbirimizin kalbini kırıyoruz. Birlikte mücadele etmek varken kavga ediyoruz. O duvarları kendi aramızda birbirimize karşı inşa ediyoruz. Ve elimizde, avcumuzda ne varsa götürüp onlara gönüllü olarak ödüyoruz. Sonra da sabahtan akşama kadar çalışmanın karşılığında bize verdikleri koltuk takımına oturuyoruz. Yarın sabah yapacağımız harcamaları şekillendiren dizileri, filmleri izliyoruz. Ama otobüsün ön koltuğuna oturabiliyoruz. O yüzden gözümüze batmıyor. Arada acaba bu otobüs nereye gidiyor diye de bakarsak fena olmaz. Aslında direksiyon bizim elimizde. İhtiyacımız olan şey biraz dayanışma, biraz da cesaret. O zaman Nazım'ın dediği gibi hiç de zor olmayacak. Hep birazdan türkü söyleyip, hep beraber sulardan çekmek ağı. Demiri oya gibi işleyip hep beraber, hep beraber sürebilmek toprağı. Ballı incirleri hep beraber yiyebilmek. Yarın yanağından gayrı her şeyde, her yerde hep beraber diyebilmek. Pazartesi görüşmek üzere, hoşça kalın.